Haydi. Tek top. Çok güzel. Haydi çocuklar.
Versenize topumu ya.
Ya ne güzel oynuyoruz lan işte beraber ailecek.
Sizi müdüre söyleyeceğim oğlum.
Bak bizim müdüre söyleyecekmiş.
Aa, çok korktuk. Git bir daha abini çağır.
Görürsünüz siz.
Hadi hadi.
Görüştük.
Cem'e çağır.
Haydi.
Hırs hırs.
Veh be.
Ne yaptın abi?
Hadi alın hadi.
Çekirdekleri yiye yiye tribünde çürüdün ama.
Hadi hadi git al hadi.
Fenerli.
Hadi.
Hadi abi
Ne ben alıyorum oğlum. Atan alsın aynı hızda. Hadi hadi.
Beyler, Şöyle bir fikrim var.
hadi.
En kısa boylu olan alsın abi.
Çok doğru abi.
O bir kere en kısa çöpü çeker abi. Saçmalamayın.
Biz de çöp çektik. Sen çıktın be Kopil'im.
<laughs>
En yakın sensin.
Hadi.
Küçüğüm diye yapılıyor.
Hadi. Hadi.
Yapma Kopil'im hadi. Şş, beyler.
Heh. Allah Allah ya. Girdik mağaraya. Bu ne ya? Bu ne abi?
Abi nerede bu ya? Şş, Kopil. Abi neredesin? Ha ne o elindeki?
Kutu.
Kutu.
Lan açsana bakalım oğlum.
Ne kutusu ya?
Abi açıyorum ya. Nereden bileyim ya? Top vurmuş böyle betonların arasından çıktı işte bu.
Allah Allah. Açsana oğlum.
Abi sakat bir şey çıkar ya.
Ya abi ulan en kötü çıkacağı böcek mi? Aç şunu.
Böcek mi? Abi ben hayatta açmam. Dokunmam bile.
Aç. Ya aç, aç, aç şunu hadi.
Ha yine ben açıyorum yani.
Aç aç.
Bütün görevler benim.
Aç.
Çekil ha. Tırsın.
E hadi aç artık be.
Allah ya. Bismillah.
Ne lan?
O ne ya?
Bu ne abi? Bez. Bez parçası.
Bu ne be? Oğlum harita bu. Burası İstanbul. Ne haritası abi bu?
Bir dakika bir dakika.
Durun. Kimse duymasın. Bunun üstünde Arapça bir şeyler yazıyor be. Katla katla abi. Katla. Katla kimseye göstermeyin Hadi.
Abi sakat.
Hadi, hadi yürüyün abi.
Aferin, aferin.
Heh, çok doğru.
Ne o Hidayet Hoca? Kitabı tersten okuyorsun.
Bu Arapça kitap muhterem. Tersten okunur.
Hocam çok affedersiniz, rahatsız ettik.
Bizim bir maruzatımız var hocam.
Evet hocam, Arapça bir maruzat.
Evet, maruzat Arapça olunca biz de anlayamadık hocam.
Arapça maruzat mı? Nedir bu?
Budur hocam, burada. Buyurun.
Neymiş bu böyle?
Bu ne?
Ne bu?
Babaanne. Bu babaannemden, babaannemin babasından aslında aslen kalmış bu. Haç vazifesini eda ederken Arabistan civarlarında oradan herhalde eline geçmiş böyle bir şey. Yani ben de bu nedir nedir dedim.
Sonra kim bilir kim bilir dedik.
Bilse bilse
Hidayet Hoca bilir bilir dedik.
Hidayet Hoca neymiş bu? Oku da biz de anlayalım.
Çocuklar şimdi ben bunu alayım, tamam mı? Neler yazdığını derste size anlatırım. Böyle herkesin içinde ulu orta olmaz. Hadi.
Hocam siz hiç kafanızı yormasaydınız, verseydiniz zaman kaybı.
Canım olur mu öyle şey? Ben size derste ne söylüyorsa anlatırım. Hadi.
Ya.
Hadi dersinize bakayım siz şimdi. Hadi.
Derste mi?
Ne yapalım madem öyle diyorsunuz hocam?
Hocam iyi dersler.
İyi
Kolay gelsin hocam.
İyi dersler hocam.
dersler hadi hadi. Hadi evladım hadi.
Ya beyler, vermese miydik acaba ya?
Abi adam Arapça biliyor. Haritada defineyle ilgili bir şey varsa bize niye söylesin?
Çok aptalız ya.
Ya abi, gerçi Hidayet Hoca Müslüman adamdır ya. Şimdi gelip de bizim hazinemize el koymaz değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Nereden bizim hazinemiz oluyor? Harita benim oğlum. Harita benim, haritayı ben buldum.
Tamam, harita senin. Biz hazineye ortağız.
Tamam. Bak o olur.
Beyler, din dersini beklemekten başka çaremiz kalmadı.
Abi resmen herif eliyle teslim etti haritayı ya.
Ya o değil de beyler. Bakışları bir tuhaftı abi. Sanki bir şeyler saklıyor gibiydi.
Kesin anladı abi ya.
Ne yapalım abi? Gerekirse takip edeceğiz.
Edeceğiz abi.
Ederiz abi.
Takip ederiz. Yaparız bu takibi.
Beyler, bizim kafamızı bozmasınlar. Haritanın üstüne falan yatmaya kalkarsa bir tane oğlu vardı ya onun. Onu kaçıracağız.
Kaçırırız abi.
Kaçırırız abi. Kaçırırız.
Kaçırırız. Yaparız bunu.
Yaparız. Her türlü, her türlü.
Buramıza getirmesinler. Buramıza getirmesinler.
Evet, sayfa 50'ye kadar sorumlusunuz.
Öğretmenim.
Evet.
50 de dahil mi?
Atın yerine.
Niye ya?
İmtihanda 2 tane sure soracağım. Sureleri iyi ezberleyin, tamam mı? Hadi bakalım, ders bitmiştir. Çıkabilirsiniz. Gelin.
Hocam, okuyabildiniz mi?
He.
Yok yani. Kesin okumuşsunuzdur da önemli bir şey var mı diye bir soralım dedik.
Aslında yani baktım da hiçbir şey yazmıyor ya. Bu böyle önemsiz bir şey. Yani Arapça bile değil.
Biz de öyle tahmin etmiş. Yok canım, bez parçası canım. Ya, önemsiz bir şey zaten.
Neyse.
Hocam sağ olun, sizi de yorduk.
Ağzınıza sağlık öğretmenim.
Sağ ol.